Canlarım benim selamlar, hepiniz hoş geldiniz. Gençler nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Umarım her şey yolundadır. Sıkıcı diyebileceğimiz birinci üniteyi geride bıraktık. Sıra geldi ikinci kuvvet hareket ünitesine. Çok daha keyifli, çok daha mantıklı, çok daha zevkli. Siz de bana hak vereceksiniz. Şimdi kanala yeni gelenler olabilir arkadaşlar. İçeriklerimiz tamamen güncel müfredata uygundur. Birebir M E B kaynakları taranarak, müfredata bakılarak satır satır içerikler hazırlandı. Sizlere ücretsiz bir şekilde videonun açıklama kısmına ekliyorum. Buradan indiriyorsunuz, çıktılarınızı alıyorsunuz ya da tabletinize indiriyorsunuz. Önemli olan şu kalemi elinize alıp benimle birlikte doldurmak. Eğer bunu yaparsak yolun sonunda hepimiz çok güzel bir şekilde fiziği öğreneceğiz. Zaten ben altı yıl önce, yedi yıl önce bu yola çıkarken fizik öğrenmek herkesin hakkı diyerek bu yola çıktım. En temelden alarak anlatımlarımı yapmaya çalışacağım. Sana fiziği sevdirebilirsem sen zaten kendi kendine öğrenmeye başlayacaksın. Eğer hazırsan yüksek bir enerjiyle dersimize başlayalım. Fizikte büyüklükler temel ve türetilmiş olmak üzere ikiye ayrılıyor ve burada öğreneceğimiz büyüklükler bütün fizikte kullanılıyor. Yani dokuz, on, on bir, on iki her yerde burada öğreneceğimiz birimleri ve büyüklükleri kullanacağız. O yüzden bu konu biraz önemli. Kütle, ağırlık, hacim, sıcaklık, basınç gibi niceliklerin büyüklüklerinin birimleri aynı seçilerek karşılaştırılabilir. Mesela senin elinde bir kütle var, sen ton diyorsun. Benim elimde bir kütle var, ben gram diyorum. Öbürü işte kilogram diyor falan. O zaman ne yapamayız? Bunları karşılaştıramayız. Ama herkes derse ki kilogram, o zaman ben rahat bir şekilde hangisinin daha çok olduğunu, hangisinin daha az olduğunu karşılaştırabilirim. Yani senin elinde bir uzunluk var. Sen kilometre dersen, ben metre dersem, öbürü mil derse o zaman ne olur? Biz bunları kıyaslayamayız. O yüzden karşılaştırma yapılabilmesi için bunların birimlerinin aynı seçilmesi gerekiyor. Bu karşılaştırma yapılırken karışıklığın olmaması için niceliklerin birimleri standart olması gerekiyor. Biz buna uluslararası birim sistemi diyoruz ve S I ile gösteriyoruz. Yani dünyada herkes S I birim sistemine göre konuşursa o zaman hiçbir karışıklık olmuyor. S I birim sisteminde kütlenin birimi kilogram, uzunluğun birimi metre. Dolayısıyla herkes kilogram derse kütleye, birisi ton, birisi miligram demezse herhangi bir sorun çıkmaz. Rahat bir şekilde ticaretimizi, alışverişimizi yapabiliriz. Veya uzunluğa herkes metre derse, biri mil, biri kilometre, biri hektometre derse o zaman karışıklıklar ortaya çıkar. O yüzden herkesin ortak birimi kullanma fikri buradan ortaya çıkıyor. Karışıklığın ortadan giderilmesi için. Şekildeki ölçüm sırasında uzunluk birimi olarak metre kullanılmış ve kumaşın uzunluğu iki metre olarak ölçülmüştür. Buna göre ölçüm sonunda birim olarak seçilen metrenin iki katı büyüklüğünde uzunluk bulunmuştur. Yani aslında sen bu kumaşın uzunluğunu metre kabul edilen uzunlukla kıyaslıyorsun. Sen diyorsun ki ben şu kadar uzunluğa bir metre diyeceğim diyorsun, tamam mı? Bu bir kabul. Uluslararası sistemde herkes bu kadarlık uzunluğa bir metre diyor. Dolayısıyla sen kumaşını o uzunlukla getiriyorsun, bir oldu diyelim. O uzunlukla getirdin iki oldu. O uzunlukla getirdin bir tane üç oldu. Ya diyorsun ki benim kumaşım ortak seçtiğimiz bu uzunluğun üç katı.
O yüzden sen diyorsun ki benim kumaşım üç metre. Öbür adam kumaşını ölçüyor. Yine aynı. Yine bu kadar uzunluğa bir metre diyerek ölçtüğü için öbür adam diyor ki ben bu uzunlukla kumaşımı beş kere, beş kere kullanarak ölçtüm. Yani benim kumaşım diyor beş metre diyor. O zaman sen rahat bir şekilde hesap yapıyorsun. İşte seninkisi üç yüz T L yapıyorsa o zaman bununkisi de beş yüz T L yapar diye bir orantı, bir ilişki kurabiliyorsun. Aynı şekilde kütlede de öyle. Yani belirli bir miktara sen bir kilogram diyorsun ve elindeki kütleyi bu bir kilogramın kaç katı olduğuna bakıyorsun. Yani onunla karşılaştırarak elindeki kütlenin ne kadar olduğunu buluyorsun. Yaşanılan döneme bağlı olarak farklı ölçüm birimleri kullanılmış ve toplumlar arası ilişkinin artmasıyla da bu birim farklılıkları zamanla karışıklığa neden olmuştur. Yani mecburen biz ortak bir birim kullanmak zorunda kalmışız. Bu karışıklığı ortadan kaldırmak için bir kabul olarak uluslararası birim sistemi oluşturulmuştur. Biz buna S I diyoruz. S I'yi gördüğün anda uluslararası birim sistemi diyeceksin ve bunda her büyüklüğün bir birimi var. Kafana göre bir şey kullanamazsın. Mesela kütle deyince gram da bir kütle birimi, ton da bir kütle birimi. Ama S I deyince kütlenin birimi kilogram. Herkes kilogramı kullanıyor. Uzunluğun birimi kilometre, desimetre, santimetre, milimetre, bir sürü uzunluk birimi var. Mil. Ama S I deyince herkes metreyi kullanmak zorunda. Sıcaklık birimi olarak Celsius var, Fahrenheit var, Kelvin var ama adamlar Kelvin'i kabul etmişler ortak. O yüzden ortak deyince, S I deyince bunları kullanmamız gerekiyor. Bunları birazdan genişleteceğiz. S I birim sisteminin yanında dünyada M K S, C G S ve F P S gibi birim sistemleri de kullanılmaktadır. Bunları araştırmanı istiyorum. Şöyle kalemi eline al. Kalemle araştıramazsın gerçi. Klavyeye yazarak bunlar hakkında şöyle biraz fikir sahibi ol. Her şeyi de bizden bekleme. Biraz senin katılman gerekiyor. Yani bu yeni maarif modelde öğrencimizin işin içerisine girmesi lazım. M K S metre, kilogram, saniye demek. C G S'yi ve F P S'yi de sen bul. Bunlar ne demek? Tek bir ölçüm aletiyle matematiksel modele ve işleme ihtiyaç duymadan büyüklüğü ölçülebilen fiziksel niceliklere temel nicelikler diyoruz. Yani temel nicelikler herhangi bir başka büyüklüğe ihtiyaç duymadan direkt tek başına ölçülebiliyor. Ölçülmek için herhangi bir formül kullanılmıyor. Mesela sen kütleyi ölçmek için herhangi bir formül kullanmıyorsun. Direkt teraziyle ölçüyorsun. Veya sen uzunluğu ölçmek için herhangi bir formül kullanmıyorsun. Direkt metreye alıyorsun, uzunluğu ölçüyorsun. İşte tek başına ölçülebilen, başka büyüklüklere ihtiyaç duymayan kavramlara temel büyüklükler diyoruz. Bunlar yedi tane ve biz bunları kısa muz şeklinde kodluyorduk. Hatta her yerde hava atıyorduk böyle. Ulan biz kısa muzu bulduk falan diye. Halbuki buradaki akımdı. Şu anda yeni maarif modelde buna akım değil de elektrik akımı dememizi istiyor. Sanki biz akım derken TikTok akımından bahsediyoruz. Zaten o elektrik akımıydı.
Yani sen yine kısa muzu kullanabilirsin. Herhangi bir sıkıntı yok. Ama yazılıda buradaki A yerine akım değil de elektrik akımını yazarsan öğretmenin tam puan verir. Yani temel büyüklükler yedi tane arkadaşlar. Birazdan detaylarını sizlere anlatacağım. Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, elektrik akımı, madde miktarı, uzunluk ve zaman diye. Bunların dışında kalan bütün büyüklükler türetilmiş büyüklüklerdir. Biz türetilmiş büyüklükleri aklımızda tutamayız çünkü onların sayıları çok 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 fazla. Biz temel büyüklükleri eğer güzel bir şekilde bu kısa muzdan hatırlarsak, büyük yazdık ya sadece, büyüklük diyelim. Hatırlarsak bunların dışında kalan her şeyin de türetilmiş olduğunu söyleyebiliyoruz. bin dokuz yüz altmış yılında Paris'te düzenlenen Ağırlık ve Ölçümler Konferansı'nda yedi tane temel büyüklük, bunların sembolleri, S I birimleri, ölçüm aletleri belirlenmiştir. Yani herkes aynı şeyi kullanacak. Dolayısıyla yedi tane, bak üç, altı, bir tane de burada yedi. Bunların isimlerini, S I'deki birimlerini, ölçüm aletlerini, kısacası T C kimlik numaralarını bile bileceğiz. Temel büyüklüklere o kadar iyi hakim olacağız ki hiçbir şekilde burada hata yapmanızı istemiyorum. Sınavlarda buradan mutlaka soru geliyor. Üniversite sınavında bile hala soru gelmeye devam ediyor. Bunlar sırasıyla neydi? Kütle, ışık şiddeti, sıcaklık, elektrik akımı, madde miktarı ve uzunluk ve zaman. yedi tane, başka yok. Bunların dışında kalan bütün büyüklükler türetilmiştir. Mesela kuvvet. Burada var mı? Yok. O zaman türetilmiş. Mesela hız. Burada var mı hız? Yok. O zaman türetilmiş. İşte başka bir şey. Mesela ne? İşte hacim, alan, öz kütle, direnç. Var mı burada? Hiçbiri yok. İşte burada olmayanların tamamına biz türetilmiş diyoruz. Türetilmişleri aklımızda tutma şansımız yok çünkü bir sürü. Ama temelleri tutabiliriz. Şimdi kütlenin sembolü M. Yani matematiksel modellerde kütleyi M ile gösteriyoruz. Mesela öz kütle eşittir M bölü V derken kütle bölü hacim demek oluyor bu. Yani kütle formüllerde M ile gösteriliyor. Işık şiddeti I ile, sıcaklık T ile, elektrik akımı I ile, madde miktarı N ile, uzunluk L ile ya da bazen X ile de gösteriliyor. Zaman da küçük T harfiyle matematiksel modellerde gösteriliyor. Mesela biz hızı bulurken yer değiştirmeyi geçen zamana bölüyoruz. İşte zaman, bak küçük t'yi gördüğün anda şu deltalar kafanı karıştırmasın, onlar değişim demek. Dolayısıyla x yer değiştirme miktarı, buradaki t ise zaman. Formüllerde zaman küçük t olarak kullanılıyor. Şimdi geldik S I'deki birimine, en önemli yere. Kütle deyince sadece kilogram demek zorundayız. Ton, gram, miligram, tamam eyvallah. Onlar da kütle birimi. Ama S I deyince sadece ve sadece kilogram diyeceğiz, haberin olsun. Işık şiddeti kandela C D ile gösteriliyor. Sıcaklık Celsius, Fahrenheit değil, Kelvin diyeceğiz canlarım. Kelvin. Unutma.
Elektrik akımının birimi amper S I'da. Madde miktarı mol, uzunluğun birimi metre. Santimetre, kilometre kabul edilmiyor. S I'yi duyduğun anda metre diyeceksin. Zamanın birimi de saniye. Bak saat değil, dakika değil. S I birim sisteminde zamanın birimi nedir deyince biz hemen saniye diyeceğiz. Başka bir şey demeyeceğiz. Haberin olsun. Bunların ölçüm aletleri. Ne dedim? Bunların T C kimlik numarası olsa onu bile bileceğiz. Şimdi kütle eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Işık şiddeti fotometre dediğimiz, çünkü ışık fotonlardan oluşuyor. Fotometre ile ölçülüyor. İşte sıcaklık dediğimiz termometre ile zaten ölçülüyor. Bunu biliyorsunuzdur. Akım şiddeti ampermetre. Çünkü zaten amper. Ampermetre. Düz mantık. Madde miktarının herhangi bir ölçüm aracı yok. Uzunluk şerit metre, cetvel ya da kumpas, bunlarla ölçebilirsin. Zamanda kronometre ile ölçülebiliyor canlar. Ve geldik türetilmiş niceliklere. Bak adı üzerinde türetiliyor. Yani temel büyüklüklerden türetiliyor bunlar. Birden fazla temel niceliğin matematiksel modelde kullanılmasıyla elde edilen fiziksel niceliklere türetilmiş nicelikler deniyor. Fizik biliminde kullanılan bazı türetilmiş niceliklerin sembolleri ve S I sistemindeki birimlerinin karşılığı tabloda veriliyor. Şimdi türetilmiş büyüklükler yüzlerce. Yani bunları aklımızda tutamayız. Kısa muzun içerisine girmiyorsa, yani temel büyüklük değilse o zaman biz ona türetilmiş diyoruz. Ama bazı popüler olanlarını da bileceğiz. Mesela kuvvet çok kullanılıyor. Kuvvet F harfiyle gösteriliyor ve S I'deki birimi Newton'dur. Newton büyük N ile gösteriliyor. Basınç P harfiyle gösteriliyor. Pascal'dır basıncın S I'deki birimi ve Pascal P A ile gösteriliyor. Enerji E ile, enerjinin S I'deki birimi Joule. Mesela kalori de bir enerji çeşidi ama S I deyince Joule diyeceğiz. Yani S I'deki birimler bizim için çok değerli. Joule J harfiyle gösteriliyor. Sürat V ile gösteriliyor. Yani formüllerde biz sürati V ile görüyoruz. Yani V eşittir alınan yol bölü geçen zamandır. Alınan yol bir uzunluktur. Yani sen burada uzunluk temel büyüklüğünü kullanıyorsun. Bir de zaman temel büyüklüğünü kullanıyorsun. Uzunluğu ve zamanı kullanarak ve bir tane de formül kullanarak, yani matematiksel de bir model kullanarak yeni bir şey türetiyorsun. İşte biz buna türetilmiş nicelik diyoruz. Haliyle süratin bir kısmı uzunluk, bir kısmı da saniye olduğu için metre bölü saniye olarak bunun birimi vardır. Normalde bir aracın sürati otuz kilometre bölü saat şeklinde de söylenebilir. Ama bu kilometre bölü saat S I'ya uygun değil. S I'ya uygun olması için otuz metre bölü saniye, bak şuradaki birimler hep S I'ya uygun olması lazım. S I'da biz uzunluğun birimini kilometre demiyoruz ki, metre diyoruz. Zamanın birimine saat demiyoruz ki, saniye diyoruz. O yüzden bunları kullanmak zorundayız. Alan A ile gösteriliyor, metrekare. Neden?
Çünkü bir yerin alanını bulmak için ne yapıyorsun? Burayla burayı çarpıyorsun. E buranın uzunluğu metre, buranın uzunluğu da metre. O yüzden iki tane metrenin yan yana çarpımı metre kareyi veriyor. Mesela hacim büyük V ile gösteriliyor. Metreküp. Neden? Çünkü bir yerin hacmini bulabilmen için aslında ne yapıyorsun? üç tane boyutunu çarpıyorsun. Yani A'yı, B'yi, C'yi çarpınca hacmini bulmuş oluyorsun. A'dan metre geliyor, B'den metre geliyor, C'den de bir metre geliyor. Bunlar yan yana geldiği için metre üzeri üç, yani metre küp. Bunların hepsini ezberlemene falan gerek yok ama şöyle en azından bazılarını, yani kuvvet deyince Newton demeyi, enerji deyince Joule demeyi, sürat deyince metre bölü saniye, alan deyince metrekare, hacim deyince metreküp. Hocam hepsini saydınız, fark ediyorum ben de şimdi anladım. Fizik biliminde kullanılan kuvvet, basınç ve enerji türetilmiş nicelikleriyle ilgili S I'daki birimlerinin temel nicelikler cinsinden açılımını yapınız diyor. Eğer sınavda böyle bir soru gelirse öğretmenin size bağıntılarını, yani formüllerini vermesi gerekiyor. Yani kuvvet dediğimizde F eşittir M A'yı verecek. Basınç dediğimizde F bölü A ile bulunduğunu söyleyecek. Enerji dediğimizde de size bir enerji bağıntısı, mesela bir bölü iki M V kareyi vermesi gerekiyor ki siz devamını getirin. Şimdi F eşittir M A'yı verdi. Nasıl yapacağız? F eşittir kütle çarpı ivme demek. Hatta size ivmenin de hız bölü zaman olduğunu söyleyecek. Yani siz sadece bunları yerine koyacaksınız aslında. Şimdi kütle açılıyor mu? Yani kütlenin bir formülü var mı? Yok. O yüzden açılmıyor. Temel büyüklük. Temel büyüklük olarak S I'da kütle yerine ne gelecek? Kilogram. Hemen buraya kilogramı yazacaksın ve bu iş bitecek. Geldik ivme. İvme demek V bölü T demek. Hemen sen buraya V bölü T'yi yazdın. Ama V açılıyor. Çünkü V temel bir büyüklük değil. Hemen bunu açacaksın. V demek sürat demek, hız demek. Dolayısıyla nedir bunun birimi? Alınan yolun zamana oranı olduğu için alınan yol metre, zaman, saniye. Yani sen hız gördüğün yere metre bölü saniye yazman lazım. Yani bunları temel büyüklüklere kadar indirgemen lazım. Artık bitti. Çünkü biz kilogramı yaptık. Hız yerine metre bölü saniyemizi yazdık. Bölü alt tarafta da zaman var. Zamanın da S I'daki birimi zaten saniye. Dolayısıyla kilogram metre bölü saniye vardı. Bir tane saniye de aşağıdan geliyor, metre bölü saniye kare. Yani bizim aslında Newton dediğimiz şeyin kilogram metre bölü saniye kare olduğunu beraber bulduk. Şimdi sırada ne var? Basınç var. Basınç F bölü A. Dolayısıyla siz artık F'i bildiğiniz için basıncı daha kısa bir şekilde yapacaksınız. F yerine direkt kilogram metre bölü saniye kare yazacaksınız. Bölü A dediğimiz yüzey alanı. Yani bir yerin alanını bulurken ne yapıyorsunuz? İki tane uzunluğu çarpıyorsunuz. Alan metre karedir. Geleceksin buraya metre kareyi yazacaksın. Buradaki metrelerin birer taneleri gidecek. Kilogram, yukarıda ne kaldı? Metre yok. bir bölü saniye kare var. Alt tarafta bir tane metre var. O yüzden metre saniye kare bulundu, bitti.
Yani demek ki basınç, hani Pascal diyoruz ya. Pascal dediğimizin de açılımı, yani S I'daki açılımı kilogram, metre ve saniye kare. Geldik enerji. Enerji bir bölü iki M V kare. M yerine tabii kütle olduğu için kilogram geliyor. bir bölü iki yazmıyorsun çünkü onun birimi yok. Hani biz birim analizi yapıyoruz ya. Bu bir sayı yani, bunun birimi yok. Kütle birim olarak kilogram diyorsun. Hızın karesi. E hız demek metre bölü saniyeydi, bunu biliyorum. O zaman bunun karesi metre kare bölü saniye kare. Bu kadar. Yani enerjinin, yani jülün S I'deki açılımı işte tam olarak budur. A şıkkı bitti. Çok şükür ya. Ulan nasıl bitti? Hangi temel niceliklerin kullanılmasıyla elde edildiklerini yazınız. Abicim kuvveti bulurken neleri kullandık? bir. Kütle, iki. Uzunluk, üç. Zaman. O zaman yazacaksın. Kuvvet diyeceksin karşısına şöyle hızlı hızlı. Biz kütleyi kullandık. Dolayısıyla uzunluğu kullandık. Ya tek tek yazalım mı? Bilmiyorum yani. Kütle, uzunluk, diğerlerini yazmayacağım. Sadece söyleyeceğim. Bir de zaman. Tam bu üçünü kullandık. Mesela sıradaki, yani basıncı bulmak için ne yaptık? Basıncın bağıntısına hemen bakıyorum. Kütle var. Yine uzunluk var. Metre çünkü bu. Bu da saniye kare. Yani yine aynısı. Kütle, uzunluk, zaman. Üç tane temel büyüklüğü kullanarak türetilmiş bir büyüklük bulmuşum. Diğeri neydi? Enerji. Abi hemen enerjiye bakıyorum. Bak kilogram yani kütle. Bu uzunluk demek, bu da zaman demek. Yani gördüğün gibi enerjide de aynı şekilde bu üçünü kullandım. Bana burada diyor ki alan artık kurtulayım senden ya. Nasıl bir soruyu koyduysam üç tane şık. Ya gençler bu huy bende hep var biliyor musun? Ha, şunu da öğreteyim, bunu da öğreteyim derken elli tane şey koyuyorum sorulara. Temel niceliklerin kaç kere kullanılmasıyla elde edildiklerini yazınız. İşte kuvvet için hemen bakıyorum. Kuvvetin formülünde kütle bir kere, uzunluk bir kere, zaman iki kere. Siz yazarsınız. Geliyorum basınca. Basınç için kütle bir kere, uzunluk bir kere, zaman iki kere. Yine aynı şekilde. Geliyorum enerjiye. Bakıyorum kütle bir kere, uzunluk iki kere, zaman iki kere. Yani bunların sayıları bu şekilde. Soru bitti çok şükür. Vallahi neredeyse kurban keseceğiz. Fizik biliminde kullanılan türetilmiş niceliklerin bir tanesi de ivmedir. İvme, ivmenin büyüklüğü hız değişiminin büyüklüğü bölü geçen süre. Matematiksel modeliyle bulunuyor. Yani gördüğün gibi bize formülü vermesi gerekiyor. Verdikten sonra sorabilir. İvmenin S I'deki birimini bulunuz. Abicim hız değişimi demek sonuçta delta V ile gösteriliyor. Hani delta değişim demek. Sonuçta burada bir hız var. Hızın değişimi. Bölü geçen süre. Geçen süreye de t diyelim. Şimdi hız ne demekti? Birim zamanda alınan yer değiştirme. Yani metre bölü saniye, az önce buldum. Zamandan da bir tane saniye geliyor. Dolayısıyla S I'deki birimi yukarıdan metre bölü saniye, bir tane saniye de aşağıdan geldiği için metre bölü saniye kare ivmenin S I'deki birimi oluyor. Bana diyor ki ivme hesaplanırken kaç tane temel niceliği kullandın diyor. Abicim neyi kullandım? Bir, uzunluk. İki, zaman. İki tane temel niceliği kullandım. Uzunluk ve zaman.
Diyor ki ivme hesaplanırken temel nicelikleri kaç kere kullandın? Gördüğün gibi uzunluğu bir kere, çünkü yukarıda metre var. Altta da saniyenin karesi. Yani metreyi bir kere, saniyeyi iki kere kullanarak elde ettik. Zırhlı muharebe aracı, hafif tank veya komuta aracı olarak kullanılabilen Otokar'ın ürettiği Tulpar, konfigürasyona göre yirmi sekiz bin kilogram ile kırk beş bin kilogram arası kütleye sahip olup uzunluğu yedi bin iki yüz otuz milimetre veya genişliği de üç bin dört yüz milimetredir diyor. Azami sürati yetmiş kilometre bölü saat olan zırhlı aracın altı yüz kilometre menzili bulunmaktadır. Tulpar hareket kabiliyetini ise bin yüz beygir gücüne sahip V sekiz turbo dizel motorundan almaktadır. Buna göre Tulpar'ın özellikleriyle ilgili aşağıdaki tabloyu dolduracağız. Şimdi fiziksel nicelik ne kullandık abi? Hemen bakıyorum buraya, kütle kullandık. Hemen buraya şöyle kütle yazacağız. Şimdi ne dedi? Aracın uzunluğu. Yani zaten direkt uzunluk temel bir büyüklüktü. Sonra neyi kullandık? Genişlik. E genişlik o da bir uzunluk yani, başka bir şey değil. Sonrasında süratini kullandık. Evet, bu önemli. Hemen şuraya da sürat diyelim. yetmiş kilometre bölü saat dedi sürat. Burayı yuvarlığa alalım. Bir de güç, bin yüz beygir gücü dedi. O zaman buraya da şöyle gücü yazdık. Temel mi türetilmiş mi? Abicim kısa muzun içerisinde var ise biz buna temel diyoruz. Buradaki A'nın elektrik akımı olduğunu unutmuyoruz. Biliyorsun bahsetmiştim. Kütle temeldir abicim. Uzunluk temeldir. Sürat kısa muzun içerisinde yok. Sakın S'yi sanma. S sıcaklık demek. Sürat türetilmiştir ve güç de yine türetilmiştir. Sembolü, kütlenin sembolü M'dir. Uzunluğun sembolü L ya da X'tir. Süratin sembolü küçük V'dir ve gücün sembolü de P'dir canlarım. Güç P ile gösteriliyor. S I'deki birimi. Şimdi kütlenin S I'deki birimi deyince kilogram aklımıza gelecek. Uzunluğun birimi deyince metre, süratin birimi deyince metre bölü saniye, gücün birimi deyince de watt aklımıza gelmesi gerekiyor. Bu da yine yeni öğrendiğiniz bir şey. Bunların sembolleri e, kilogram K G ile, metre M ile, sürat yine metre bölü saniye ile, sembolü bu abi yani. Gücü de baş harfi olan W ile gösteriyoruz. Şimdi fizik biliminde kullanılan bazı nicelikler ve ölçüm aletleri veriliyor. Yine tabloyu doldurmamız isteniyor. Şimdi birinci aletimiz dinamometredir. Ağırlığı ölçer. Hemen fiziksel nicelik olarak ağırlık yazacağız ya da kuvveti ölçer de diyebiliriz. Çünkü ağırlığın birimi de Newton'dur. Kuvvetin birimi de Newton'dur. İkinci ölçüm aracına baktığımızda dereceli bir silindir kullanılıyor. Bunlar hacmi ölçmek için kullanılır. Dolayısıyla ikinci fiziksel niceliğimizin de hacim olduğunu yazdık. Bak sınavda yüzde yüz böyle sorular gelecek. Üçüncü niceliğimiz bir termometre. Termometre tabii ki de sıcaklığı ölçer. Yani çaktırmadan sana onun hangi niceliği ölçtüğünü de soruyorum. Buradaki ölçüm aracı ise basıncı ölçüyor. Hemen bunu da yazalım. Basınç diyorum.
Burada da eşit kollu terazi var. O da tabii ki de kütleyi ölçüyor. Şimdi temel mi türetilmiş mi? Ağırlık kısa muzun içerisinde yok. O yüzden türetilmiş. Hacim türetilmiş. Sıcaklık kısa muzun içerisinde var. Temel. Basınç türetilmiş. Kütle yine kısa muzun içerisinde, yani temel. Sembole gelelim. Ağırlık arkadaşlar G ile gösteriliyor. Yani büyük G harfiyle, vektörel olduğu için üzerine ok yapıyoruz. Hacim büyük V harfiyle gösteriliyor. Sıcaklık büyük T harfiyle, basınç büyük P harfiyle ve kütle de küçük M harfiyle sembolize ediliyor. S I'daki birimi, bak uluslararası birim sisteminde ağırlık kuvvet olduğu için Newton'dur birimi. Hacmin birimi metreküptür çünkü hacmi bulmak için üç tane uzunluğu çarpmamız lazımdı. Sıcaklığın birimi Kelvin olmak zorunda. Celsius ya da Fahrenheit olmuyor. Basıncın birimi Pascal'dı, P A ile gösteriliyordu. Kütlenin birimi de zaten kilogramdı. Biriminin sembolü. Newton zaten N ile gösteriliyor. İşte metreküp aynısı, şöyle yapalım. Bu aynısı, bu aynısı ve kütle de aynısı. Yani bunlar zaten böyle gösteriliyor. Şimdi örnek beş. Fiziksel niceliklerin temel türetilmiş olarak sınıflandırılması yapıldığında fiziksel niceliklerin bazıları S I birimleri ile şekildeki şema oluşturuluyor. Buna göre birden ona kadar numaralandırılmış boşlukları doğru şekilde doldurunuz diyor. Şimdi kütle kilogram. E sıcaklığın S I'deki birimi nedir? E sıcaklığın birimi Kelvin. Peki kandela olan neydi? Işık şiddeti. Hemen buraya şöyle ışık şiddeti yazıyorsun. Madde miktarı moldü. Bu neyin sembolüydü? Ampermetre. Ampermetre neyi ölçüyor? Elektrik akımını. Hemen buraya şöyle elektrik akımı yazıyorsun. Uzunluğun birimi metre, zamanın birimi de saniye. Şimdi türetilmişlere gelelim. Kuvvet Newton, enerji Joule'dü. Dolayısıyla Pascal dediğimiz basınçtı. Hemen şuraya basıncı yazdık. İvme dediğimiz şöyle yazalım, metre bölü saniye kareydi. Bu watt, watt'ın kısaltması. Yani watt neyin birimiydi? Gücün, güç yazdık. Hacim yine üç tane uzunluğun çarpımı, yani metreküptü diyebiliyorum. Şimdi skaler ve vektörel niceliklere geldik. Dersi daha fazla uzatmayalım bence. Skaler ve vektörel nicelikleri de bir sonraki derste ele alalım. O derste görüşene dek kendine, sevdiklerine çok iyi bak. Allah'a emanet ol. Hoşça kal.